Ne haber?
What do you want?
Ne diyor anlamıyorum ki, İngilizce bir şeyler diyor.
Who are you? You kill all the men here. Who are you?
Şşş. Çık lan dışarı.
You kill all the guys. Oh my God. Yeah, I swear by God. I swear God, you pay for it.
Ne söylüyor anlamıyorum ki. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kurşun kesirmez bu. Adam da kendini içeri kilitledi. Çıksana oğlum.
No.
Ne olsun çık.
Bak kaç tane korumayla geziyor. Nasıl bir korkusu varsa. Ödü mü patladı bunun acaba?
Bu ne ya?
Allah biz yorulduk. Gerisini Cigdem Teğmen halletsin babalar.
Vallahi ya.
Koçum benim ya.
Oha.
Yalnız bunlar çok sesli ya. Çiğdem baba biraz sessiz çalış ya.
Ya yüzbaşım şimdiki nesiller biraz sesli gürültülü ya.
Hı.
Ondandır. Bizim dönemde iyi de bitirirdin işi.
Aynen. Ama bak baba baba.
Bu iyiydi.
Ee, babalar kim yetiştirdi?
Tabii ya. Kan bozuk yetiştirdi. Belli zaten.
Kaan Bozok. Hop, duymamış olayım.
Öyle değil mi ya?
Öyle falan değil. Kızın alnında Haydar Bozkurt tarafından yetiştirilmiştir yazıyor.
Hı.
Görmüyor musun? İyi, hadi bakalım. Göz bebeğimiz Bozok Yüzbaşı'yı arayalım.
Komutanım, uykunuz geldi herhalde. E tabii yani yaş ilerleyince böyle uyku durumları.
Sus lan sus. Bak işine gelmeyeyim oraya zurna. Allah Allah ya. Allah Allah.
İlyas da Galip de esniyor zaten.
Yok komutanım. Ben esnemedim. Emre abi yanlış gördü herhalde. Bomba gibiyim yani, gayet iyiyim.
Evet. Ben de bomba gibiyim. Görürsün lan sen.
Babalar, paket tamam. Şimdilik bir dövüş müsabakası izliyorum. Yani müsabaka dedi, sanat neredeyse.
Yörük gene ne diyorsun lan? Ne dövüşü, ne sanatı, ne müsabakası.
Babalar neyse, buluşma yerinde görüşürüz.
Anlaşıldı.
Helal sana Çiğdem baba, ellerin dert görmesin. İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim. Çok sağ olun, çok yardımcı oldunuz.
Ya vallahi ben gelecektim de hızlıydım, fırsat bulamadım. Ama aferin sana, helal olsun vallahi.
Çiğdem baba öyle deme. Ben pozitif ayrımcılığa karşıyım. Yapmıyorum bak.
Hı hı.
O yüzden yani senin yanındayım. Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten ellerine sağlık. Tam bir sanat eseri. Aferin kız sana.
Eyvallah komutanım, eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.